Merhabalar, ben Melek Duman ve kameraman arkadaşım Ahmet Armağan'la birlikte Orta Doğu'da devam eden zulme dur demek için protesto yürüyüşüyle Elazığ halkı tek yürek oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tüm dünya liderlerini, sivil toplum kuruluşlarını, Müslümanları İsrail vahşetinin bir an önce durdurulması için Filistinlilerin sesi olmaya çağırıyoruz. Sırtını emperyalistlere dayamış bir terör örgütü aralıksız 75-80 yıldır katliam yapıyor Filistin topraklarında. Bu gerçekten kaçabilir miyiz? Katil belliyken kimse güce yaslanıp maktulü taşlamasın. İşte bu rejime karşı direnen bir avuç Filistinli, bugün bütün dünyanın onurunu tutmaya çalışan insanlar katlediliyor. İnsanlık nerede? Onur nerede? Bugün Filistin'de can pazarı kurulmuş. Gazze'de çocuklar ölüyor. Gazze'de kadınlar ölüyor. Gazze'de ihtiyarlar ölüyor. Gazze'de insanlık ölüyor.
Orada bir insanlık ölüyor. Orada çocuklar ölüyor. Orada hepimizin yüreğini parçalayan olaylar gelişiyor ve bu yeni değil. 70 yıldan daha fazladır devam ediyor. Ve kardeşlerime ilk fırsatta imkan olursa, bu zulüm de durursa Kudüs'ü, Filistin'i yerinde görmelerini istiyorum ve abartısız, orantısız bir güçle oradaki insanlığın nasıl katledildiği yerinde gördüklerinde bütün düşüncelerinin değişeceğine inanıyorum. Elbette ki burada karınca misali safımız belli olsun diye ses yükseltiyoruz. Ama bununla olmaz. Öncelikle İslam Birliği'nin oluşması gerekir. Ardından da iki yüzlü batıya sert bir cevabımızın olması gerekir. Sadece ve sadece inanın, bütün samimiyetimle söylüyorum. Allah'tan sonra Filistinli Müslümanların beklediği tek bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve tek bir ülke de Türkiye. Bunu yerinde gördük. O kardeşlerimiz bunu bizzat kendi ifadeleriyle bize söylediler. Dolayısıyla bu elbette ki Türkiye'nin omuzlarında önemli bir sorun, önemli bir yüktür ama bunu Türkiye'nin tek başına, bu coğrafyanın tek başına halledebilmesi de zordur.
Onun için öncelikle Müslümanlar yeniden kendini gözden geçirmeli. Müslüman coğrafyalar yeniden ayağa kalkmalı. Ondan sonra da Batı haddini bilmeli.
Hanım, şu anda İsrail-Filistin Savaşı'nın ortasındayız ve şu anda bir zulüm mevcut.
Evet.
Bu savaş hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bu savaş İsrail'in zulüm gösterdiği, tamamen Filistin halkını yok etmeye çalıştığı bir savaş. Maalesef Filistin çok büyük bir zulüm altında. Filistin bir devlettir, İsrail devlet değildir, İsrail terördür. Allah'ın izniyle biz İsrail'in yok olduğunu göreceğiz. Filistin'e desteğimiz sonuna kadar. Filistin halkı yalnız değildir. Enin sonunda bu ümmet birleşecek ve Filistin halkına tekrar o toprakları geri kazandıracak. Mescid-i Aksa'mız ve Kudüs'ümüz yeniden fetihle Allah'ın izniyle kapılarını Müslümanlara açacak inşallah.
İnşallah.
Çok alçakça düşünüyorum. Çok alçakça bir zulüm. Allah onlara hidayet versin diyeceğim de Allah onlara kahru perişan eylesin. Müslümanların o kadar ahını alıyorlar. Durduk yere sadece yani bir din düşmanlığı yüzünden insanlar ibadetlerini yapıyorlar diye bu zulüm gerçekleşiyor. Bu cuma gününde namaz kılacaklardı. Zaten haberlerde de var. Tazikli su sıkacağız diye lağım suyu sıktılar. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Yani çabalarımız yetersiz. Burada duruyoruz ama gerçekten yeterli değil. Onların tam anlamıyla yanlarında değiliz. Millete de şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bu İsrail'in mesela Coca-Cola ürünleri olabilir, Omo ürünleri olabilir. Gerçekten bu ürünleri almayın.